Evet sevgili izleyiciler, Bağlum Gücü Strong Feet takımının karşılaşması sıfır sıfırlık eşitlikle devam ediyor. Yayına biraz geç bağlandığımız için herkesten özür diliyorum. Ufak bir teknik aksaklıktan dolayı. Evet sevgili izleyiciler, Strong Feet takımı ligde ilk karşılaşmasına çıkıyor. Bağlum Gücü takımı ligin tecrübeli ekiplerinden. Şimdi sağ tarafa oynadı. Mustafa, Mustafa sıyrıldı rakiplerinden. Mustafa vurdu, kaleci çıkartıyor. Kaleci Kadir gole izin vermedi.
Bitti aynen, devam. Bitti. Aynen aynen kal. Hadi şaka.
Uğur, Uğur vurdu, avuta çıkıyor top. Mi? Mehmet Çakır girdi orada araya. Mustafa Pınar. Yine başladı Mustafa Pınar, gol! Uzun bir aradan sonra tekrar sahalara dönüyor. O da futbola aç yaşıyor. İşte bombalı, bombardımana başladı yine. Uçan isim Bağlum Gücü bir sıfır önde. Ebuzer verdi pasını. Bir orta daha, orada bir temas var. Penaltı. Penaltı. Orada Selçuk'un eline çarpan top. Hakem Anıl Demirtaş penaltı hükmetti. Penaltıyı kullanacak. Mehmet Çakır attı. iki sıfır oldu durum. Mustafa Pınar geliyor. Mustafa Pınar, o nasıl bir gol? Usta ayak. doksana gönderiyor topu.
Alo Mustafa, Emre abi.
Selçuk orta alanda topla buluştu. Derinlemesine bir pas düşüncesi. Arkadaşıyla buluşturamadı. Orada savunmada bir hata, gol! Kaptan Eren savunmanın hatasını affetmiyor. üç bir oldu durum. Hakem işaretini verdi. Mustafa Pınar verdi pasını. Umut Atalay dışarı gönderdi topu. Ebuzer'den ilginç bir hareket. Mustafa Pınar verdi pasını. Bir şut, kaleci çıkartıyor.
Gel gel. Gel buraya lan. Sakin. Alın Ünal. Sakin. Tamam hadi oğlum.
Hadi. Tek toplar. Kaleci İpek Şahin çıkartıyor. Bir vuruş. Avuta çıktı top. İlginç bir pozisyon. Önemli bir pozisyonu değerlendiremedi Strong Feet takımı.
Çok iyi, çok iyi. Çıkar artık bak.
Ersin Duman İçeriye doldurdu. Ünal savunmada dikkatli. Kaleci Kadir çıktı, uzaklaştırdı topu. Uğur rakibinden sıyrılabilecek mi? Kaptırdı o da. Mustafa Pınar verdi pasını. Tek toplar. Savunma girdi araya.
Evet, paylaş.
Umut Atalay. Umut verdi pasını Mustafa Pınar. Umut. İyi bir ver kaç. Tek toplarla iyi bir atak organizasyonu golle sonuçlandı sevgili izleyiciler. İşte golün ismi Umut. Ebuzer Güneş vuracak mı? Ebuzer vurdu, kaleci çıkartıyor. Ersin Duman. Ersin Duman vurdu. Orada bir Mert'in yüzüne gelen top, bir sakatlık söz konusu. Umarım önemli bir şey yoktur. Hakem işaretini verdi. Bir kafa, bir vuruş, top ağlara gidiyor Enes Ersöz. Enes Ersöz. Harika vurdu. Süzülerek top dışarı çıkıyor. Mustafa, Mustafa direkten dönüyor top.
Beyler defans. Gelin abi.
Adam ikimize kafaya çıktık ya.
Kime?
Ulan boş bırakma.
Bir vuruş, harika bir gol. Eren'in mükemmel pası.
Mustafa topun başında. Mustafa geldi. Mustafa vurdu, direkten dönüyor top. Kaleyi sarsmaya devam ediyor.
Geri abi geri geri. Orta sahaya geldi abi.
Lütfen ya.
Hocam kale öne.
Hocam çaldın mı?
Hocam.
Evet.
Hocam kaleci kapatılıyor.
Hocam ama hocam arkadaşlar abi arkadaşlar
Gol değil, gol değil, koy top.
Neden gol değil? Yine faul hocam.
O değil ki ya.
Arkamda stoper oyuncu.
Hayır hayır.
İkinci yarı için her şey hazır sevgili izleyiciler. Hakem kaleci İpek Şahin'den de işaretini aldı ve ikinci yarının ilk düdüğü geliyor sevgili izleyiciler. Mert savunmada topla buluşan isim Selçuk. Takımın oyun kurucusu Selçuk. Orta alanda topla buluştu, sol tarafa gönderdi. Orada güzel sıyrıldı. Uğur vurdu. Kaleci İpek gole izin vermiyor. Umut Atalay. Ebuzer Güneş. Uğur topuk pası. Eren'de kaldı Eren. Ünal orada ağır kaldı. Kaptırıyor topu Ebuzer Güneş. Selçuk. Uğur'la oynadı. Uğur çizgiye kadar indi, içeriye bir orta. Eren'in vuruşu avuta çıkıyor. Umut Atalay sağ tarafta topla buluştu. Mustafa Pınar tek toplar. Ebuzer Güneş. Uğur. Bir vuruş, kaleci İpek Şahin çizgi üzerinden kritik bir müdahaleyle topu kornere çeldi. Şimdi köşe vuruşunu kullanacak Mustafa ön direğe doğru. Hiç kimseye temas etmeden top oradan uzaklaştı.
Çok rahat. Adamlara versin orada çok rahat. Hadi hadi. Dön dön dön.
Aşkım etrafında kimse yokken maskeyi aç, kendi havanı soluma.
Harika bir gol. Uğur attı sol tarafta. İyi bir vuruş yaptı o bölgeden. İpek Şahin'i avlıyor resmen.
Mehmet Çakır sıyrıldı rakibinden. Mehmet Çakır verdi pasını. Mustafa Pınar açtı önünü. Bir şut. Ünal kademeye giren isim. Atak devam edecek. Enes Ersöz'ün vuruşu. Mert Mustafa vurdu. Topu ağlara gidiyor. Gol. Mustafa bu pozisyonu da boş geçmedi. Hasan. Hasan kaleci İpek Şahin. Bir vuruşta İpek Şahin iki hamlede topu kontrol ediyor. Şimdi köşe vuruşu kullanılacak sevgili izleyiciler. Eren ortaya açtı. Bir vuruş Selçuk'tan kaleci İpek Şahin. Mustafa Pınar.
Çok sert lan bu sefer. Hadi Serkan. Aynen oğlum, devam.
Mustafa Pınar.
Bitti ya. Hadi. Hadi kaçın ya. Kapat, kapat.
Tek toplar. Uğur sıyrıldı. Uğur vurdu. Harika bir gol. Uğur rakiplerinden bir bir sıyrılarak müthiş bir gole imza attı. Yoktan var etti desek yeridir sevgili izleyiciler.
Evet. Sakin biz de. Yapmayın şunları ya.
Tamam oğlum hadi ya.
Tamam Mehmet.
Eren abi sen de.
İndirirsin. Gel.
Eren orada müthiş kaptı topu. Eren Uğur atacak mı bunu? Uğur orada bir temas var. Penaltı sevgili izleyiciler.
Evet bırak abi benim işte.
Umut orada çizgi üzerinde eliyle topu, gole giden topu kestiği için bariz gol şansından dolayı kırmızı kart görüyor sevgili izleyiciler. Hakem işaretini verdi. Uğur vurdu. Out'a çıkıyor top.
Çok güzel top vuruyor ya. Haydi. Boş yapmayın lan.
Mustafa da avantaja bıraktı hakem. Mustafa. Mustafa.
Eren vurdu. Önemli bir fırsatı değerlendiremiyor Strong Feet takımı. Bir vuruş, topu ağlara gitmiyor. Savunma girdi araya. Ünal orada topla buluşan isim. Bağlumgücü takımı bir kişi eksik oynuyor. Maçta kırk birinci dakika. Eren. Mustafa Pınar kaptı topu. Mustafa verdi pasını. Ersöz, Ersöz vurdu, avuta çıkıyor top. Enes Mustafa ile bir verkaç denemesi. Enes içeriye girdi. Enes topukla vurdu topa. Kaleci çıkartıyor. Hemen kullandılar köşe vuruşunu Mustafa Pınar. Verdi pasını. Uzun bir top. Kafayla indirdi. Orada Uğur kaptı topu. İpek kalesini terk etti. Müdahale ediyor. Bir stoper gibi orada müdahale etti. Hasan. Verdi pasını Eren, kaleciyle karşı karşıya. Kaleci İpek Şahin kurtarıyor.
Devam ediyor. Abi çalmadı, çalmadı.
Orada bir müdahale var. Faul. Serbest vuruş kullanacak Strong Feet takımı tehlikeli bir noktadan. Bir vuruş, barajdan dönüyor top.
Çekmeye gerek yok. Çok iyi maç oluyor ya.
Ebuzer kaptı topu, kalecisine döndü.
Ebuzer. Ebuzer. Çık. Yok yok Mehmet abi. Çık çık çık. Olmaz kardeşim. Yok şey bir de öyle yok bize gergin oynayacak bir adam yok ya.
Bir vuruş Enes Ersöz'den, savunmadan seken top direğe çarptı, geri döndü. Bir vuruş da Ersin Duman'dan, avuta çıkıyor top. Düzeltiyorum, köşe vuruşu dedi hakem.
Kim veriyor? Kim verdi? Kim verdi? Yok yok sahada konuştuk. Şey yapmıyorum. Topumu oynayacağım. Hadi oğlum. Ya maç bitecek.
Enes Ersöz vurdu. Savunmaya çarpan top, atak devam edecek.
Orada savunmanın müdahalesi, köşe vuruşunu ön tekrar başlayacak. Ersin Duman topun başında. Ebuzer verdi pasını. Mert, Uğur orada. Mehmet Çakır girdi araya. Mehmet Çakır sıyrıldı rakibinden. Eren verdi pasını, İpek Şahin uzaklaştırıyor.
Hadi Ersin, hadi Ersin. Basma lan, basma lan.
Ve karşılaşmanın son düdüğü geldi sevgili izleyiciler. Bağlum Gücü takımı sahadan galibiyetle ayrılan taraf oluyor. Her iki takıma da teşekkür ediyoruz böyle güzel maçı bizlere yaşattıkları için. Bir sonraki karşılaşmada görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.